Nurhan Hanım, çok değerli hocam, ben devamlı sizin bitkilerinizi kullanıyorum. Orme İ Y T ile dört kilo verdim. İştah kapatıyor. Ha, bu Orme İyot aşağı düştü. <laughs> Tiroid bezini çalıştırıyor. T üç, T dört. Yani tiroid bezinin çalışmazsa ne olur? Hipotiroid olur. Yani T üç, T dört hormonu azalırsa sistem çöker. Bu orkestra şefi gibi bünyemizde hormonal dengesizlik başlar. Metabolizma yavaşlar. Mide asidinin kalitesi düşer. Karaciğerin salgıladığı safranın kalitesi düşer, bozulur. Pankreasın salgıladığı enzimler, ağız içerisinde altı yüz altmış altı tane tükürük bezesi var. Bunların salgılamış olduğu tükürük ve asitlerin kalitesi düşer. İnce bağırsağın salgılamış olduğu enzimlerin kalitesi düşer. Böylece sindirim zafiyeti ortaya çıkar. Yediğiniz gıdaları sindiremediği için oraya buraya depolar, kilo aldırır, kilo veremez. Vücudu üşür, kalp ritmi bozulur. Say yorgunluk, halsizlik, dermansızlık gibi birçok sorun ortaya çıkar. Oysa Ormus İ Y T kullandığında hormonal dengesizlikler ortadan kalkar. Gökçek var, sorun yok. Elhamdülillah.